Kısa zamanda geri öderim Enis. Acilen lazım. Yoksa kredi peşine düşecektim ama...
Anladım da Ömer, istediğim miktar çok büyük. Bunu hemen toparlamam mümkün değil.
Tamam. Peki Enis, kusura bakma, seni de meşgul ettim.
Sen kusura bakma, yardımcı olamadım. Keşke elimden bir şey gelseydi.
Ziyanı yok, hoşça kal. Bir ara görüşelim.
Tamam Ömer.
Günaydın baba.
Neredesin sen Ömer? Bütün gece ortada yoktun. Herkesi ayağa kaldırdım. Bütün arkadaşlarını sırayla aradım. Ne oluyor sana anlamadım. Bu ne sorumsuzluktur? Evde hamile bir karın var, nerede olduğundan haberi yok. Bizi düşünmüyorsun, bari onu düşün.
Bir daha olmayacak baba, söz. Biraz zor bir gece geçirdim.
Ömer neyin var senin oğlum? Elif'le toparlayamadınız mı hala? Çok üzülüyorum. Sizin için bir şeyler yapmak istiyorum ama ne? Bir bilsem. Nedir çözemediniz Ömer? Ne oluyor oğlum? Belki profesyonel bir yardım almanız gerekiyor. Konuşalım mı birileriyle?
Yakında her şey yoluna girer babacığım. Sen kendini üzme. Bana biraz zaman ver yeter.
Kızım yavaş, kendini unuttun yine. Neymiş bu herkesin içinde konuşamayacağın şey?
Anlatacağım anne, bir dakika. Şuradan uzaklaşalım.
Dünyada inanmam. Ömer böyle bir şey yapmaz.
Ama yaptı.
Neden? Deli mi bu çocuk?
Anne benim de payım var. Sadece onu suçlayarak işin içinden sıyrılamam. Onu çok yalnız bıraktım. Beni ne kadar sevdiğini umursamadım. Çok üzgünüm. Ne kadar üzgün olduğumu bilemezsin.
Bunu anlaman için ille de bir felaket mi olması gerekiyordu?
Öyleymiş.
Kendi ailesine de bunu söyleyemez.
Zaten istemiyor. Bence haklı. Şirketin durumunu biliyorsun. Söylesen olacak.
Ay ne yapsak acaba? Paranın gözü kör olsun. Bizim evi satalım.
Anneciğim, bu benim aklıma da geldi ama sen karar ver istedim açıkçası. Sağ ol.
Kaç para eder acaba? İnşallah işe yarar.
En azından katkısı olur. Ben hemen gidip Ömer'le konuşayım. Hadi.
Elif'in haberi varmış zaten. Bir şeyler de yapmaya çalışmış ama.
Refik epeydir uğramıyordu. Yılmaz, ortalığı biz boşuna mı telaşa verdik?
Yok, bence iyi yaptık abi. Bilmiyoruz ki yeniden gidebilir.
Evet, gidebilir tabii.
O zaman bütün çabamız boşa gider abi. Ömer Efendi'nin borcunu öderken buluruz kendimizi.
O da doğru ya. Ama Yılmaz, sen elinden geleni yaptın. Gerisi onlara kalmış. Koskocaman adamlar ne yaptıklarını bilirler herhalde.
Tamam. Haberleşiriz.
Ne diyor?
O da aynı şeyi söylüyor. Miktar çok büyük. Bu da hepsini korkutuyor. Bence haklılar.
Annemle konuştum Ömer.
Çok kötü olmuş bu. Keşke konuşmasaydın. Şimdi kim bilir hakkımda neler düşünecek.
Ne düşünürse düşünsün. Bu bizim en zor zamanımız. O da benim annem. Yapacağı bir şeyler varsa yapmalı. Annemin oturduğu evi satmaya karar verdik Ömer.
Evimi satacaksınız. Neden?
Neden olacak? Paraya ihtiyacımız var.
Elif'ciğim, sen o evin kaça satılacağını düşünüyorsun.
Bilmiyorum. Daha sormadım. Bir emlakçıyla konuşacağız.
Hay Allah. Çok teşekkür ederim. Bunu duymak bile bana nasıl iyi geldi anlatamam. Yani beni düşünmeniz. Annenin o evden hemen vazgeçmesi. Ama olmaz. Bir işe yaramaz çünkü. Satıldığıyla kalır, yazık.
Peki ne yapacağız? Belki böyle küçük küçük miktarlar üst üste birikir ve...
Elif'ciğim olmaz. Boş ver. Sen düşünme artık bunu. Miktar çok büyük. Babamdan gizli kredi almam da çok zor. Zaten hangi banka bana para verir ki? Hepsi şirketin durumunu biliyor. Neyse. Az sonra Selim Bey gelecek. Belki hukuki yönden bir çıkar yol bulur. Ne bileyim diyorsun ya. Bunlar hileli işler yapıyor filan. Belki imzaladığım kağıtta öyle bir şeydir. Ya da bir yol bulur filan. Bakacağız işte.
Bana haber ver olur mu? Merak ederim.
Tamam canım. Ararım ben seni.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.